Çoğumuz kreatini sadece spor salonu takviyesi olarak biliriz. Ama bugün bilim bunun kasla sınırlı kalmadığını, beyin enerjisini artırarak bilişsel fonksiyonları da etkileyebileceğini gösteriyor. Gerçekten ilginç olan şey şu, Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalıkların ortak bir özelliği beyin hücrelerindeki enerji metabolizmasının bozulmasıdır. Beyin normalden çok daha fazla enerji tüketir ve yaşla bu enerji üretimi yavaşlar. Kreatin, hücrelerin enerji rezervlerini taşıyan ve yeniden üretimini kolaylaştıran doğal bir bileşiktir. Kaslarda olduğu gibi beyin hücrelerinde de. Turn for Searcher. Yakın dönemde yapılan bir pilot klinik çalışmada Alzheimer tanısı almış yetişkinlere sekiz hafta boyunca günlük toplam yirmi gram kreatin monohidrat verildi. Sonuçlar çarpıcı. Beyindeki toplam kreatin seviyesi anlamlı şekilde artış gösterdi. Katılımcıların çalışma belleği, akışkan düşünme ve akademik okuma performansı gibi bilişsel ölçümleri istatistiksel olarak iyileşti. Bu gelişmeler kreatinin sadece kas değil, beyin biyoenerjetiğini de desteklediğini ortaya koydu. Turn Search, Turn Search. Şunu özellikle vurgulamak gerekir. Bu çalışma bir mucize tedavi değil. Ancak kreatinin enerji metabolizmasını optimize ederek bilişsel performansı olumlu yönde etkilediğine dair ilk insan verileri niteliğinde. Bu hem ileri yaş popülasyonunda hem de nörodejeneratif süreçlerin erken evrelerinde çok önemli bir ipucu. Turn sıfır Search sıfır, Turn sıfır Search üç. Unutmayın, beyin enerjisi sadece sinir iletimi için değil, hücresel onarım, hafıza konsolidasyonu ve bilişsel hız için de kritik önemde. Kreatin gibi metabolizmayı destekleyen moleküller bu süreçlerin etkinliğini artırabilir. Bu, yaşlanmaya bağlı bilişsel düşüşü yavaşlatma potansiyeline sahip bir stratejidir. Kısacası kreatin takviyesi sadece kası değil, beyin enerjisini ve bilişsel fonksiyonları da besleyen bir moleküldür. Bu da sağlıklı yaşlanma yolunda önemli bir biyokimyasal araç olabilir.